Kayak simülasyonu eğitim merkezinin maksadı özel kuvvetler tim personelini karla kaplı her türlü arazide kayakla intikal edebilecek düzeyde yetiştirmektir. Özel kuvvetler tim personeli şiddetli soğuklarda muharebe eğitimini öncesinde gerçek koşullarda icra edeceği görevlerde hazırlık için kayak simülasyonunda eğitim almaktadır.
Türkiye'nin görünmez kalkanı Bordo Bereliler en zor şartlarda görev yaparak ülkenin güvenliği için gece gündüz çalışıyor. En üst düzey seviyede eğitim olan seçkin askerler sınırları aşan operasyonlarda ülkem, bayrağım, onurum mottosuyla cansiparane bir şekilde mücadelesine devam ediyor. Mevsim şartlarının en zorlu olduğu coğrafyalarda başarıyla görev yapan kahraman Bordo Bereliler aynı zamanda insan sınırlarını zorlayan eğitimlerden geçerek bu zorluklara karşı hazırlanıyor. Dondurucu soğuklarda, sarp dağlarda ve en çetin arazi şartlarında hayatta kalma ve savaşma becerilerini mükemmelleştiren kış ve şiddetli soğuklarda muhabere hareketi eğitimiyle Bordo Bereliler her duruma hazır hale getiriliyor. Özel Kuvvetler Komutanlığı'na katılacak personel en az 2-3 yıl kıta görevini tamamlamış askerler arasında gönüllülük esasıyla seçiliyor. Adaylar 46 hafta süren özel bir eğitim sürecine tabi tutuluyor. Bu süreçte teknolojinin tüm imkanlarından faydalanılarak eğitimler gerçekleştirilirken Türkiye'de ilk 10 simülasyon sistemi de aktif olarak kullanılıyor. 2014 yılından bu yana uygulanan bu sistem sayesinde kursiyerler gerçek hayatta 7 saat sürecek bir eğitimi yalnızca 1 saate tamamlayabiliyor.
Eğitim timi kar sapanı eğitiminde görüş ve emirlerinize hazırdır komutanım. Sağ ol. Merhaba.
Yaz, kış, gece gündüz demeden devam eden eğitimler Bordo Berelileri her türlü koşula hazırlıyor. Kursiyerlere verilen simülasyonu eğitime ilişkin bilgi veren Özel Kuvvetler Komutanlığı personeli, Kayak Simülasyonu Eğitim Merkezi'nin maksadı Özel Kuvvetler Tim personelinin karla kaplı her türlü arazide kayakla intikal edebilecek düzeyde yetişmektedir. Özel Kuvvetler Timi personeli şiddetli soğuklarda muhabere eğitimi öncesinde gerçek şartlarda icra edeceği görevlere hazırlık için kayak simülasyonunda eğitim almaktadır dedik.
Kayak simülasyonu eğitim merkezinin maksadı özel kuvvetler tim personelini karla kaplı her türlü arazide kayakla intikal edebilecek düzeyde yetiştirmektir. Özel kuvvetler tim personeli şiddetli soğuklarda muharebe eğitimini öncesinde gerçek koşullarda icra edeceği görevlerde hazırlık için kayak simülasyonunda eğitim almaktadır.
4 haftalık şiddetli soğuklarda muharebe safhasının bir haftası kayak simülasyonu eğitim alanında, kalan 3 haftası gerçek şartlarda icra edilmektedir. Tesisimizde temel ve ileri seviye askeri kayakçılık, hedikle ve kayakla yürüyüş, kayakla yaralı tahliye eğitimleri verilmektedir. Kayak eğitimi simülasyonunda personele ekonomik, etkin ve güvenli eğitimi verilmektedir. Simülasyon eğitim süresini kısaltır, personelin sakatlanma riskini en aza indirir ve maliyeti azaltır.